Eğitim Feneri Koçluk'tan tercih yapacak tüm öğrencilerime selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle 2025 YKS tercih kılavuzundaki değişkenlikleri değerlendireceğiz. Birkaç ön bilgi vereceğim arkadaşlar ve bunu aslında daha sonra sosyal medyalar üzerinden soracağınız aklınıza gelen sorularla da cevaplamış olacağız. Şimdi tercih kılavuzunda şunu gördük ki arkadaşlar, belli başlı bölümlerin kontenjanı düşmüş, düşmeye devam edenler de var. Belli başlı bölümlerinki artmış. Bu birinci nüans. O önemli noktalara beraber değineceğiz. İkincisi ise arkadaşlar, devlet üniversitelerindeki genel anlamdaki kontenjan düşmüş durumda. Diğer anlamda vakıf üniversitelerinki o oranda hemen hemen yakın oranda artmış durumda. Aslında bu demek oluyor ki devlet üniversitelerindeki yükü biraz daha vakıf üniversitelerine kaydırmak oluyor. Çünkü vakıf üniversitelerinde son 2-3 yılda maddi durumlardan dolayı çok ciddi bir şekilde kontenjanlarında, yani başvurularında düşüş var. Bunun önüne geçebilmek adına da aslında kontenjanlar biraz vakıf üniversitelerine bu noktada kaymış durumda. Gelin öncelikle 4 yıllık bölümlerin <clears throat> belli başlı kontenjanlara ne oranda azalmış, ne oranda artmış onlara bakalım. Diğer anlamda bunları inceledikten sonra arada ön lisans programlarıyla alakalı da genel bir bilgi vereceğim. Çünkü ortalama %20'lere yakın bir oranda tyt ile girdiğimiz ön lisans programlarında bir düşüş var. Bunlarla alakalı da ufaktan konuşacağız. Bölümlerle alakalı arkadaşlar, mesleki gruplarla alakalı da arada ufak bilgi vereceğiz. Ayrıntılı bir video bölümlerle ilgili istiyorsanız yorumlar kısmına ya da sosyal medya kısmından özellikle belirtin. Bunlarla alakalı da genel bir video çekelim arkadaşlar. Şimdi inceleyecek olursak arkadaşlar, tıp 2023'te 17.904 kontenjanı varken 2024'te 18.000'e artıyor. 2025'te ise 18.669 en son oluyor. Ortalama 600 gibi bir kontenjan artmış. Bu noktada da aslında sıralamaların belli noktada ufak ufak birkaç bin birkaç bin geriye gideceğini umut ediyoruz tıp sıralamasında. Gelelim arkadaşlar bilgisayar mühendisliğine. Bilgisayar mühendisliği 2023 yılından 2024 yılına geçtiğimiz, yani geçen yılki bu zamanlarda kontenjanı ortalama 1000 gibi bir düşürmüşlerdi. Ve bu noktada aslında biz şunu söylüyorduk. Mühendisliklerdeki o özellikle herkesin mühendisliğe gitmesi gibi bir mantık vardı geçmiş yıllarda. Bunun önüne geçebilmek adına belli oranda düşürdüler. Ama bu sene itibariyle özellikle bu yapay zekanın olsun, bilgisayar sistemleriyle alakalı gelişmeler aslında bu bölüme talebi de arttıracağından dolayı bilgisayar mühendisliğini 2023'te hemen hemen aynı seviyeye getirdiler diyebiliriz. Onun da şu anki kontenjanı 14.031. Hukuk fakültesine gelecek olursak arkadaşlar, hukuk fakültesinde çok ciddi bir derecede düşüş var. Geçen yıllarda 1000 gibi bir düşüş sağlanmışken bu sene 4000'e yakın bir düşüş var. Bunun temel argümanı da şu: biz yıllardır bas bas bağırıyoruz aslında rehber öğretmenler olarak.
Adliyelerde davalı, davacıdan çok avukat var. Yani artık hani bu biraz avukatlık işte kendi çabanla bir şeyler ekmek kazanma gibi bir mantıkla bakılıyor. Ya da en kötü hakim savcı olurum diye gibi gözle bakılıyor, basitmiş gibi. Maalesef bir de prestij noktasında biraz da popülaritesi olduğu için herkes bu bölümlere yöneliyor. Ama arkadaşlar bu bölümlerde artık ekmek biraz daha zorlaştı. Çünkü biraz önce söylediğim gibi adliyelere gidin, sadece birkaç saat inceleyin, davalı davacıdan çok avukat olduğunu göreceksiniz. O yüzden arkadaşlar bu noktada avukatlık merceği hukuk noktasında ki herkes hakim savcı olamayacak tabii ki onca hukuk mezunu içerisinde. Bunun önüne geçebilmek adına kontenjanları 4000 civarında azaltmış durumdalar. Bu çok ciddi bir oran. Bu sene hukuk fakültesinin sıralamaları belli noktada yükselecek diyebiliriz. Ama ve lakin vakıf üniversitelerinde tabii gene %50 burslu ve ücretli kısmı artmaktan ziyade biraz geriye doğru gidebilir. Gelelim hemşireliğe. Hemşirelikte de arkadaşlar bu noktada bir düşüş var. Hani bu noktada tabii hukuk noktasında da 10.000 civarına düştü demiştik. Hemşirelikte de 1000 gibi bir düşüş var arkadaşlar. 2023-2024'te hemşirelik hemen hemen biliyorsunuz pandemiden sonra sağlık sektöründe bir alım arttı. Bu noktada da hemşirelik gibi sağlığın en bilinen bölümlerine de talep arttı. <coughs> Bu noktada 2025 kontenjanında da hemşireliğe aslında bir göz kırptılar. İleriki yıllarda da daha ciddi azalmaların olabileceğinin bir göz kırpması diyebiliriz bu noktada. Çünkü arkadaşlar hemşireliğe biraz önce hukukta nasıl bir talep patlaması olmuşsa belli bir süre sonra hemşirelikte de bu alımlardan dolayı pandemiden sonra büyük bir talep olmuş durumda. Ve sağlık sektöründe bu noktada bir ikilem söz konusu. Bu mesleği yapanların sıkıntılarıyla bu mesleğe gitmek isteyen, bir an önce atanmak isteyenlerin arasındaki durum aslında arkadaşlar. Bu noktada 1000 gibi bir azaltma, 1100 gibi bir azaltma söz konusu ama bu bizim ileriki yıllarda daha da azalacağının bir göz kırpması diyebiliriz arkadaşlar. Özel eğitim öğretmenliği, biz bunu yıllardır aslında bu bölümün gerekliliğini, bu bölümün aslında öneminden bahsediyoruz. Eskiden dediğim gibi YGS, LYS sisteminde ve daha önce sistemlerde engelli bireylerin öğretmenlikleri ayrıydı. İşte bedensel engeller, zihinsel engeller, görme ve işitme engeller olmak üzere hepsini TYT ile beraber birleşip sözel kısma aldılar arkadaşlar. Böylelikle de hani bu noktadaki talebi karşılama noktasında, ama özel eğitim öğretmenliğini de ciddi anlamda Türkiye'de tabi sıralamaları sözelde ilk 10.000 bandında. O yüzden de arkadaşlar aslında bu noktadaki talebi karşıladı. Şey anlamında, devlet anlamında doymaya başladı. Ama bu alan aslında özel sektörde ve hatta yurt dışında, bakın bunu net söylüyorum, yurt dışında gelecekte çok önemli meslekler içerisinde Yer alıyor arkadaşlar. Çünkü dünya nüfusunda engelli arkadaşlarımızın sayısı gün geçtikçe had safhaya gelmeye başladı, artmaya başladı. Tabii bu noktada kimse istemez ama ve lakin dünya konjonktüründe hem genetiksel anlamda daha çok artmaya başladı ne yazık ki. O yüzden özel eğitimcilere özel sektör babında çok gereklilik olduğu için bu noktada devletteki kontenjan da bu noktada azaltıldı ki özel sektöre de bir geçiş devlet isteyenlerin de özel sektöre geçişlerini sağlayabilmek adına. Gelelim fizyoterapi, rehabilitasyon. Aslında bu noktada bir düşüşü biz geçen yıl bekliyorduk. Yani bir düşme gerçekleşiyordu. Geçen yıl da bir düşme bekliyorduk ama geçen yıl nasıl olduysa bir arttırım söz konusu oldu. Bu yıl galiba biraz pişman olmuş ya da yanlışlık yaptıklarının farkına varmış olacaklar ki bu bölümü de arkadaşlar 2000 bandında düşürdüler Türkiye genelinde. Bakın bu önemli bir nüans. Bize göz kırpmıyor, selektör yapıyor diyebiliriz bu bölümle alakalı. İleriki zamanlarda bu bölümü geçmeyi, bu bölümü okumayı düşünen öğrencilerim lütfen bu konuda dikkat edin. İleriki yıllarda bunun talebi düşecektir. Bu mesleği yapacaksanız eğer arkadaşlar, ki diğer mesleklerde de hep söylüyoruz ama bu mesleği yapacaksanız lütfen ama lütfen bunun yanına farklı alanları da kendinize geliştirin ki bu bölümden ekmek yiyebilelim arkadaşlar. Gelelim diş hekimliği. Bakın tıpa gidemiyor. Şöyle bir algı var. Tıpa gidemezsem diş hekimliğine giderim. Yani bu Türkiye'mizde yıllardan beri süregelen bir durum. Mahalle noktasında, mahalle çevre arasında da konuşulan, komşular arasında bile konuşulan tıp olmasa diş hekimliğine gider gibi bir mantık. Bunu da bu noktada da yapılan çalışmalarda <coughs> hukuka, çok özür dilerim, hukuk durumu gibi diş hekimliği durumu da oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar tıpta TUS, yani tıpta uzmanlık sınavı, diş hekimliğinde de DUS var. Yani dişte uzmanlık sınavı. Bu bölümleri geçemezseniz aynı tıpta nasıl oluyorsa hani bir pratisyen hekim olarak sayılıyorsanız diş hekimliğinde de sadece diş çekimi, muayene gibi bir alanda kalıyorsunuz. İşte diş hekimliği, eczacılık gibi biraz piyasada artık her yere dişçi açıldığı gibi bir durum ortaya çıktı. Ve bu noktada da devlet bunun önüne geçebilmek adına da yaptıkları çalışmadan da ciddi gibi 2000 gibi bir kontenjan azaltmasına bu noktada da gitti arkadaşlar. Şu an 2025 genel kontenjanı 7355 bandında oldu arkadaşlar. Veterinerlik maalesef ki hani diş hekimliğinin kaderini bundan yıllar önce veterinerlik yaşamıştı. Veterinerlik her mahallede 3-5 veteriner, hatta zengin muhitlerde daha böyle can canlı dükkanlar ama yapıp bakılabildikleri sadece kedi, köpek ve kuş oldu. Buradan ekmek yiyebileceğini düşündü. Çok fazla veteriner hekim var maalesef arkadaşlar. O yüzden de hani bunun önüne geçebilmek adına kontenjan azaltmasına gittiler. 1000'e yakın bir kontenjan azaltması <coughs> Bu noktada 2025 yılında görüyoruz arkadaşlar. Burada da ben şunu görüyorum. Bir dahaki sene veterinerliği biraz daha azaltacaklar. Çünkü biliyorsunuz artık veterinerlik noktasında büyükbaş hayvancılık ya da bu tarz hayvan özellikle evcil hayvan kısmındaki talepler noktasında da azalma yaşandığı için Türkiye'mizde bu bölümle alakalı da aslında geleceğe bir bakış düşmeye başladı diyebiliriz. Gelelim sözelin diğer bir yıldızı olan özel eğitimden sonra okul öncesi öğretmenliğine. Okul öncesi öğretmenliği bundan birkaç yıl öncesine kadar çok büyük bir taleple karşımıza çıkıyordu. Çok büyük bir talep vardı arkadaşlar. Ama ve lakin biliyorsunuz devlet kademelerindeki öğretmenlik noktasında okul öncesi öğretmenliğinin doyumu, yani öğretmenlik kadrolar dolduğu için özel sektördeki karşılığında istediği gibi bulamadı. O yüzden biraz devlet isteği, çünkü KPSS'ye giren bu alandaki öğretmen arkadaş sayısı çok fazla ve devlet bunun önüne geçebilmek adına biraz daha özel sektöre kaydırmak adına da kontenjanı ciddi şekilde son 5-6 yıldır düşürmüş durumda arkadaşlar. Elektrik elektronik mühendisi bakın bu da düzenli düşüşlerden biri. Çünkü piyasadaki mühendisliklerin özellikle makinenin kaderini yaşamaya başladı elektrik elektronik geçmiş yıllarda. Çok fazla mezun vermeye başladı. Elektrik elektronik evet merkez mühendislik diyoruz. Her alana kendini evirebilir diyoruz. Ama bu noktada öğrenciler evirmek, kendilerini geliştirmeye çalışmak yerine mezun olup bu alanla ilgili büyük işler yapma peşine düştüğü için bu noktada da piyasa çok fazla elektrik elektronik mühendisini kapsadı. O yüzden de arkadaşlar bu bölümleri okuyacaksanız ki bence elektrik elektronik gibi bilgisayar gibi bölümler hani hala geleceğin bölümleri olarak görülebilir. Fakat tek başına hiçbir iş yapmaz arkadaşlar. Yani bir elektrik elektronik okuyorsan yanına birkaç bölüm daha hani yan dal, çift ana dal ya da sertifika programları, projelerde kendini geliştirmen lazım ki bu alanlardan ciddi ekmek yiyesin arkadaşlar. Elektrik elektronik mühendisliğinde de son 2 yılda 4000'e yakın bir düşüş yaşandı. Yani 2023'te 11.000 olan kontenjan şu an 7.000'lere kadar düştü arkadaşlar. Bu çok ciddi bir oran. O yüzden bize bu da bu bölümde bir selektör yapıyor bir dahaki yıllara karşı bakış açımızı değiştirmesi adına. Mimarlık arkadaşlar, mimarlıkta da kontenjan azaltması had safhada azalıyor. Aynı biraz önce söylediğimiz bu mühendisliklerin kaderini mimarlık da yaşıyor. Hatta mimarlık noktasında artık çizim ya da inşaat sektörü evet bitmiyor ama bu mimarlık gibi biraz daha özel sektörün karşılığı olan alanlarda talep azalmış durumda. Bunun temel argümanı da ekonomi. <coughs> Çok özür dilerim. Bu ekonomiden dolayı da mimarlar kendi emeklerinin karşılığı alamadığını düşündüğü için bu bölümde de talepler de düşmeye başladı. Bakın burada kontenjanlar dolu gibi görünebilir ama ve lakin o bölümü bırakan öğrenci sayısı da Türkiye'mizde birinci yılın sonunda çok büyük bir oran görüyoruz.
Psikoloji çok büyük bir azalma söz konusu değil. Geçen yıldan buraya 400 gibi bir alan azaldı ama psikoloji bölümü de hukuk bölümü gibi bize şöyle bir 5-6 yıllığa baktığımız zaman aslında bize bir selektör yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden psikoloji bölümünü seçecek öğrenciler için de bu da lütfen dikkate alınmalı. Bir sonraki yıllar içerisinde de yapacağınız mesleğin zorlaşacağını ve piyasada kendi bölümünüzle alakalı rakiplerinizin fazla olacağını da bilin arkadaşlar. Şu an kontenjanı 11.141 civarında. Eczacılık biliyorsunuz arkadaşlar her yıl azalmaya devam ediyor. Eczacılık ki ben hep söylüyorum artık eczacılığın önüne bir ara hatta bakanlık kapatma eğilimindeydi. Eczacılar eylem yaptılar. Çünkü piyasada bir hastane bölgesine baktığınız zaman yan yana 6 tane eczane görebiliyorsunuz. Bu biraz bak, yani ilaç fiyatlarını bakanlık belirlediği için yani bir dumping, bumping, yani bir ticari market mantığında da ilerleyemeyeceği için bu durumda aslında gelir ve gider noktasında eczacılık tam olarak birbirini karşılamamaya başladı ve ilaç satımı ki bakanlıklar da biliyorsunuz doktorların da ilaç yazma noktasında artık azalmaya, çok daha inceleyip sık dokumaya gittiği için bu noktada dediğimiz gibi arkadaşlar bu sektörde düşmeye başladı. Hala bakanlık eczanelerin açılmasıyla alakalı kısmı da zorlaştırıyor diyebiliriz. Şartlar bu noktada biraz daha eczacılık için şu an aydınlık görünmüyor diyebiliriz arkadaşlar. 2025 kontenjanında 3458 ve gelelim son olarak arkadaşlar İngilizce öğretmenliğine. Yabancı dilin kralı olarak görülen bu yabancı dil sınavlarının kralı olarak görülen bu alanda da ciddi bir düşüş söz konusu. 2022-2021 döneminde de 6000'lerde olan kontenjan arkadaşlar şu an 3700'lere kadar düşmüş durumda ve dediğim gibi bu öğretmenlik alanlarının devlet karşılıkları dolduğu için kadrolar, yani alımlar daha da düştüğü için buradaki kontenjanları azaltarak aslında devlete eğilimden ziyade özel sektöre eğilimi sağlamak için bu kontenjanları düşürdüler diyebiliriz. Böylelikle 2025 kontenjan 3708. Şimdi arkadaşlar şunu değerlendirecek olursak çok daha fazla videomuzu uzatmayacağım. Bir sonraki videomuzda da tercih sürecinde nelere dikkat edilmeli onlardan bahsedeceğiz. Bu bölümlerle alakalı gördük ki kılavuzun geç yayınlanmasından dolayı da bu sansasyonel bir bakış açısının ortaya çıkmasının tek nedeni kontenjan düşüşleri. Ben bunu daha önceki videolarımda ya da kendi öğrencilerime de bunu aktardım arkadaşlar. Kontenjanlarla ilgili kesinlikle bir çalışma yapılıyor. Devletin yükünü azaltabilmek, vakıfları kaydırabilmek, artı piyasadan ki öğrencilerin devlete, sadece devlete girmesini engelleyip özel sektöre de, ki biliyorsunuz arkadaşlar siyasi konjonktür olarak da hani siyaset olarak değil ama var olan durumda da Devlet yöneticileri devlete değil özel sektöre gidin, her şey devlet değil gibi söylemleri de ön plana koyacak olursak bu gayet doğal bir onun bir sonucu olarak karşımıza çıkar. Böylelikle de arkadaşlar piyasa devlete giren yani devlete girmeye çalışan öğrencilerden ziyade özel sektörde iş yapmaya çalışan öğrencilere döndürülmek suretiyle bu kontenjanlarda azaltıldığını görüyoruz. O yüzden lütfen tercihleri özellikle ön lisans programlarından da ufak bahsedeyim. Ön lisans programlarında da düşüş var. Niye? Çünkü ön lisanstan DGS'ye geçiş sürecini de biraz zorlaştırdılar. DGS'de geçiş bölümlerini kapattılar. Diş hekimliği zaten kaldırılmıştı. Kontenjan verilmiyordu. Artık diş hekimliği gibi, psikoloji gibi bölümlerinin önünü 4 yılda tamamlamada kapattılar arkadaşlar. Ön lisans DGS ile. Ve DGS'deki kontenjanlar gene hemen hemen az. Stabil tutmaya çalışıyorlar. Ama 4 yıllığa tamamlama noktasında da belli sınırlar getireceklerini biliyoruz. Bir sonraki videomuzda tercih kılavuzuyla alakalı kılavuzun üstünden size incelemelerimizden bahsedeceğim. Ve bu noktada da tercih listesi hazırlarken nelere dikkat etmeliyiz onlardan bahsedeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen takip etmeyi ve beğeni yapmayı da unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.